Ne yapıyor bu salaklar? Pek de süslüler.
Bilmem, bir dertleri var ama.
Bana bakın, bu aptallar peşimizde, bizden randevu isteyecekler galiba.
İşletmek için tam fırsat.
Var mısınız? Hepsine aynı yerde randevu verelim.
Yaşa, ne zaman?
Bu cumartesi saat 2'de Taksim'de.
Oldu, hadi dağılalım, yoksa yanımıza gelecekleri yok.
Ayşe Hanım...
Müsaade eder misin kardeşim?
Asıl sen müsaade eder misin canım kardeşim? Ulan hani parolamız nazik olmaktı?
Şimdilik müsaadenizle.
Ayşe Hanım...
Ne o, hasta mısınız?
Yo, gıcık tuttu da.
Hala söylemediniz ne istediğinizi.
Söyleyeceğim. Ama bizi kimse dinlemiyor değil mi?
Hayır, kimse yok.
Emin misiniz?
Evet, eminim.
O halde artık sırrımı açabilirim. Bir çıtırı duydun mu?
Yo.
Ben duyar gibi oldum da. Yoksa kalbimin gürültüsü mü? Çok heyecanlıyım. Açıyorum.
Sinemaya bayılırım.
Öyle mi? Ben de bayılırım. Her hafta 4 film seyrederim. Özellikle aşk filmlerini.
Tulum.
Bir dakika. Ne var lan?
Lafı fazla uzattın. Hayatını mı anlatıyorsun?
Sana ne be?
Sırada kaç kişi var biliyor musun?
Hadi bas git ya!
Ne konuşuyordunuz?
Hiç, saati sordu da. Aşk filmlerinde kalmıştık değil mi? <laughs> Acaba bu hafta sonu boş musun?
Cumartesi olur mu?
Sayın Ayşe Hanım.
Öz lan öz, yanlış geldin, bu Ayşe değil.
Öyle mi? Hı hı. Aa, Allah Allah, ne kadar da benziyor ya. Evet, yanlış bölgeye gelmişim. Sen devam et canım kardeşim benim. Başarılar dilerim. Gideyim mi? Ben bu Ayşe'yi nerede bulacağım? Nerede?
Orada.
Ayşe! Ayşe!
Ama söz verin bana, hiçbir arkadaşınızın haberi olmayacak.
Allah belamı versin, kimseye söylemem. Söz.
Sayın Ayşe Hanım.
Şaban Bey.
Siz misiniz?
Evet.
Ayşe olduğuna emin misin?
Tabii eminim.
Filiz olmayasın.
Hayır, Ayşe'yim.
İyi, o halde ben gideyim.
Niye gelmiştiniz?
Şey için. Ya ben ne için gelmiştim?
Randevu için olmasın?
Evet, randevu. <laughs> Ne randevusu?
Buluşma randevusu.
Peki, madem o kadar ısrar ediyorsunuz, cumartesi seninle buluşabilirim.
Saat 2'de Taksim'de.
Saat 2'de Taksim'de.
Ama hiç kimsenin haberi olmasın.
Olmaz, kendime bile söylemem.
Ayşe Hanım!
Bana randevu verdiğinize emin misiniz?
Dedim ya, cumartesi saat 2'de Taksim'de.
Teşekkür ederim, sağ ol. Var ol.
Ama kimseye söylersen bir daha yüzümü göremezsin.
Söylemem.
Sevda Hanım.
Ne işin var lan senin burada?
Ben şey için geldim, sinemaya gidecektim de.
Ya.
Ya, peki sen ne yapıyorsun burada?
Ben mi? Otobüs bekliyorum. Şu gelene bak.
Aa.
Ne işiniz var lan burada?
Elindeki ne?
Çiçek.
Ne yapacaksın çiçeği?
Ne mi yapacağım? Ekeceğim.
Oo, bu ne tesadüf.
Ya tesadüfe bak.
Sen teyzeme gidiyorum demedin mi?
Evet.
Ne işin var burada?
Teyzemle burada buluşacaktık da.
He. Tulum geliyor.
Ne bekliyorsunuz lan burada?
Söyledik ya oğlum, bir arkadaşı bekliyorum diye, hadi git.
Gidemem.
Niye?
Gidemem de ondan. Ben de bekliyorum.
Ne bekliyorsun?
Babamı.
Git başka yerde bekle. Koca İstanbul'da bula bula burasını mı buldun?
Biz daha çok bekleriz. Şu gelenlere bak.
Ha?
Ne yapıyorsunuz lan burada?
Merhaba sayın arkadaşlarım. Ufak bir randevum var da Ayşe'yi gördünüz mü? Siz ne arıyorsunuz lan burada?
Hani maça gidecektin ulan?
Yalancı herif! Sen de hastayım, okuldan dışarı çıkmayacağım demedin mi?
Bana yalancı diyenin gözünü patlatırım.
Hadi be!
Merhaba çocuklar.
Merhaba.
Merhaba.
Bu işte bir bit yeniği var.
Evet, sanki biri hepimize aynı yerde randevu verdi.
Evet, aldatıldık. Hepimize aynı yerde randevu verdiler.
İşlettiler bizi.
Uyanın lan, kızların oyununa geldik be!
Şu gelenlere bakın.
Merhaba.
Ayşe!
Amma şiştik ha.
Aslında ben matrak olsun diye asıldım. Al benden de o kadar. Bir şeye benzeseler bari.
Bunlar da kız mı be?
O suratlarının hali ne öyle?
Maymuna benziyor hepsi.
Hadi hadi, daha bir saat önceye kadar hepinizin ağzının suyu akıyordu.
Ya bu kızlar bizi atlattı mı şimdi?
Bizim inek daha yeni uyandı.
Kalleş karılar.
Oh olsun, bu kadar yüz verir misiniz kız milletine?
Peki çocuklar, Hababam bu kazığın altında kalır mı?
Hayır!
Kahrolsunlar!
Kahrolsunlar!
Bundan sonra kızlara hayat yok.
Yok!
İflahlarını keselim!
Keselim!
Canlarından bıktıralım!
Bıktıralım! Defolup gidinceye kadar bu okulu onlara zindan edelim! Edelim! Hadi gelin, gelin çocuklar!
Aa, ne işiniz var burada? Daha yemeğe vakit var. Çıkın dışarı bakayım.
Dur Hafize ana, dinle, bir işimiz var seninle.
Ne işi?
Kızlara bir kazığımız var.
Ay anacığım!
Ama bize yardım etmen lazım.
Şimdiye kadar size yardım etmedim ha? Ederim. Ne yapacağım bakayım?
Yeni gelen edebiyat öğretmeni var ya.
Avni Hoca.
O bıyıklı çocuk mu?
Evet, kızlar onu tanımıyor. Şimdi gidip kızlara Hababam size bir oyun hazırlıyor diye haber vereceksin.
Ne oyunu?
Hababam fen sınıfından bir öğrenciye bıyık takıp size edebiyat hocası diye yutturacak. Sakın inanmayın diyeceksin ha.
Ha, onlar da aynı hoca öğrenci zannediyor. <laughs> Tamam yapalım çocuklar. <laughs> Kızlar gelin şöyle.
Hayrola Hafize Ana, bu ne telaş?
Benden duymuş olmayın ama Hababam sınıfı fen şubesinden bir öğrenci edebiyat hocası diye sizi yutturacak.
Vay namussuzlar!
Üstelik çocuğa takma bıyık da takmışlar. Sizi işleteceklermiş, haberiniz olsun.
Sağ ol Hafize Ana.
Bir tanesin.
Sizi bu kadar sevmesem imkan yok bunları söylemezim kızlar. <laughs>
Nerede kaldı bu kızlar?
Gelsinler de görsünler günlerini.
İşletmek nasıl olurmuş anlasınlar bakalım.
Geliyorlar.
Geliyorlarmış. Geldiler. Aa, gülüyorlar. Ah.
Sevgili kız kardeşlerimiz, geçen günkü Taksim faciasından dolayı sizlerden özür dileriz.
Bir halt ettik.
Hiç kardeş kardeşe bakar mı, değil mi ama?
Bize iyi bir ders verdiniz.
Size bir daha yan gözle bakanın gözü çıksın ya.
Sağ olun.
Bizi duygulandırdınız.
Olduk canım.
Neredeyse ağlayacağız.
Bundan sonra dost olacağız.
Günaydın arkadaşlar.
Günaydın hocam.
Oturun.
Oturun.
Aranızda yeni arkadaşlar görüyorum.
Maşallah gözleriniz de pek kuvvetli.
Anlamadım.
Anlayışında bayağı kıtmış.
Aa,
Sizin adlarınız ne?
Sana ne?
Aa, ne ayıp.
Hocam, bu arkadaşlar sizinle nasıl konuşuyor böyle?
Vallahi ben de anlayamadım.
Ben de anlamadım.
Anlarsın, anlarsın.
Demek sen bize edebiyat dersi vereceksin.
Evet arkadaşlar.
Sen onu bizim külahımıza anlat.
Gözümüze baksana sen bizim.
Her bıyıklı edebiyat hocası olsa babam üniversiteye profesör olur.
Sizi uyanıklar sizi, aklınız sıra bizi işleteceksiniz ha?
Aa, ne işletmesi?
Hem hocamızla böyle konuşmayın, tamam mı?
Ne hocası be?
Lütfen yeter.
Yutturacak adam gibi başka birini bulamadın
Bulamadık, elimizde bu vardı.
Kızlar, terbiyenizi takının.
Bıyıksız hali nasıl acaba?
Denemesi bedava, şimdi anlarız.
Otur yerine.
Ne oturması be? Çıkar bakayım şu takma bıyıklarını, çıkar!
Çek elini terbiyesiz.
Gördünüz değil mi? Bana vurdu!
Ahlaksız herif!
Cani!
Canavar! Bana vurdun ha! Görürsün şimdi gününü! Yürüyün kızlar Mahmut Hoca'ya!
Gidelim.
Hocam, bu kızlar manyak manyak.
Mahmut Hoca! Hocam!
Ne var? Ne oluyor?
Hocam, Hababam sınıfından şikayetçiyiz.
Gene ne yaptılar?
Ne yapacaklar? Fen sınıfından bir öğrenciye bıyık takıp bize hoca diye yutturmaya kalktılar.
Üstelik hoca rolü yapan çocuk beni dövdü.
Dövdü mü?
Evet hocam, dövdü.
Ya. Peki. Gelin benimle.
Ellerin dert görmesin hocam. Üzülme.
İstemezdim böyle olmasını.
Keşke kemiklerini kırsaydın.
Yo. Öğrencilerime el kaldırmak, onları incitmek istemem. Ömrümde ilk defa birine tokat atmak zorunda kalıyorum, üstelik de kız.
Ne kızı hocam, onlar canavar.
Biraz öyle ama.
Öyle öyle.
Tabii.
Gelin bakın hocam.
Nerede o terbiyesiz adam?
Kimi aradınız Mahmut Bey?
İşte bu çocuk bana tokat attı hocam.
Siz de ona vurun.
Patlatın tokadı.
Çocuk dediğiniz sizin edebiyat hocanızdır.
Edebiyat hocası mı?
Evet. Hadi oturun yerinize. Bir daha da böyle münasebetsizlikler yapmayın. Hadi!
Görürsünüz siz. Pisler.
Dersime devam edebilir miyim Mahmut Bey?
Tabii. Buyurun.
Özür dileriz efendim.
Affedin hocam, aldatıldı.
Yaptıkları karşılıksız mı kalacak?
Ceza yok mu ceza? Nerede ceza?
Size daha önce de söyledim. Ceza vermek eğitim anlayışımın dışındadır. Bunun için ne ceza verilmesi gerektiğine siz karar verin.
Allah be!
Yaşa hocam! İyi bir ders verelim bu terbiyesizlere.
Ayaklarından tavana asalım.
Falakaya yatıralım.
En iyisi Mahmut Hoca'nın cezası.
Neydi ulan o?
Kara tahtanın önünde tek ayak üstünde durmak.
Evet, tek ayak.
En insaflısı bu galiba. Geçin bakalım.
Hadi.
Hadi.
Hocaya bak! Aslan hoca! Bravo hocam, bravo! Aslan hoca! Bravo hocam!
Bu kuru kafa numarasına imkan yok, dayanamazlar.
Ulan sakın korkudan ölmesinler.
Hababamla dalga geçmenin cezası ölümdür.
Kız milleti yedi canlıdır, bir bok olmaz.
Keşke olsa.
Ampulleri de taktık mı tamam.
Al şu pili de.
Çek şu kordonu oğlum.
Çocuklar, kızlar aşağı indi, hadi çabuk olun.
Bana mı sordun aşık olurken, kızdırma beni durup dururken, zaten dertlerim... Aa, hayrola kızlar gecenin bu vaktinde? Mideniz mi kazındı açlıktan, onun için mi geldiniz? Ha, canınız sıkıldı, ablanızla konuşmaya geldiniz değil mi? Niye öyle kötü kötü bakıyorsunuz bana? Gelmeyin üstüme, gelmeyin üstüme, vururum vallahi!
Demek bizi çok seviyordun ha?
Kızlardan yanaydın ha?
Pis cüce.
Vallahi benim bir suçum yok.
Sen onu benim külahıma anlat. Tutun şunu kızlar.
Aa, ne yaptım ki ben? Ay, dur, gıdıklama sakın! Ay, gıdıklama!
Bir daha
Gıdıklama! Gıdıklama!
Tövbe mi?
Tövbe!
Tövbe mi?
Tövbe, tövbe, gıdıklama! Tövbe!
Kimse yok, gelin içeri. Savaş!
Çıkartmayın.
Hadi çabuk ol, neredeyse gelirler. Yak şunu bakayım. <laughs> Kuru kafa.
Hadi, yürüyün.
Hadi şimdi ayvayı yediler.
Nasıl korktu Hafize?
Gözleri yuvalarından fırladı.
Oh olsun, bir daha bizimle uğraşmamayı öğrenir.
Hele bir daha yapsın, ağzını yırtarım o cüce karının.
Dilini dibinden keserim.
Hafize'nin dersini verdik, şimdi sıra Hababam'a geldi.
Rezil ettiler bizi.
Hadi kızlar, işletin kafaları da bir de biz plan kuralım.
Ama esaslı bir şey bulalım ki rezil olsunlar.
Bizimle uğraşmamayı öğrensinler.
Fena fikir değil.
Ne oldu?
Aa, elektrikler kesildi.
E ne yapacağız?
Hadi yatalım bari, yarın düşünürüz.
Yatalım.
İyi geceler.
Hadi kızlar, iyi geceler.
Hadi. Gelecek mi? Sen bu işin sonunu düşünmedin mi? Hop hop! Alçaklara kar yağıyor, Aman! Üşümedim mi? Bastı! Sen bu işin sonunu Alır parayı!